Hadi annem gidelim okula, geç kaldık. Merdivenin altından sesler geliyor Mustafa. İn aşağıya da bakalım çabuk.
Bağırış sesleri.
Korkma, gel yavaş yavaş.
Dur bir dakika. Ben bakayım.
Korkma. Gel.
Siren kafa.
Bakalım bir şuraya gel. Aa, siren kafa burada. Kaç Mustafa kaç. Peşimize düşmesin, kaç. Ne yapacağız şimdi? Okula kadar bizi takip ederse.
Aç aç. Anne. O karton ketten falan daha güçlü.
Kaçalım, tut elimi koş.
Onlardan falan daha güçlü.
Evet.
Onların silahı.
Eyvah geliyor peşimizden Mustafa, koş. Kaçalım. Siren kafa evimizi öğrenmiş Mustafa, ne yapacağız?
Ben bir keresinde filmini izlemiştim gelmişti.
Hmm, tamam. Hemen atlatmalıyız. Arkamızdan geliyor bakalım. Evet geliyor, çabuk.
Duman da bırakıyor bazen.
Hızlı yürü. Okulunu öğrenmesin, hızlı yürü, atlatalım onu.
Okulda öğrenirse okulun içine de girer.
Evet çabuk gitmeliyiz, çabuk. Oh.
Giremez de oraya. Değil mi?
Evet hemen kaçalım hemen. Bakalım geliyor mu? Hala peşimizde Mustafa, orada saklanıyor. Yürü. Ne yapacağız anneciğim?
Bilmiyorum.
Hızlı yürüyelim biraz, hızlı. Koş hemen okulun havlusuna girelim. Oraya gelemez.
Girer de sınıfımıza giremez. Sınıfımı bilmiyor.
Bilmiyor değil mi sınıfını? Bak bakayım geliyor Mustafa.
Geliyor.
Ay ne yapacağız? Koş koş hızlı. Nasıl kurtulacağız?
Anne. Bunlar bu en güçlüsü. Ne yapıyor biliyor musun?
Of.
Karton keti caddede Agivagi'nin patronu.
Öyle mi annem? Kaç hemen havluya girelim. Şu parmaklıkların arkasına geçelim hemen. Çabuk.
Peşimizde.
Oh, buraya girdik mi kurtuluyoruz.
Anne biraz geniş o.
Oh, kurtulduk.
Giremez.
Buraya giremez artık.
Evet.